Merhaba, ben uyku danışmanı Gülden Kazancı. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu bebeklerde kundak kullanımı. Yeni doğan döneminde kundak kullanacağız. Bebekler aslında anneleri kundakta huzur bulurlar. Neden böyle söyledim? Çünkü hepinizin bildiği gibi anne karnı, anne rahmi çok küçük ve sıkışık bir yerdir. Bebekler anne rahminde bulundukları kesenin içerisinde böyle eğilmiş, bükülmüş, çok böyle sıkışık halde bulunurlar ve onda huzur bulurlar. Yani yeni doğduklarında böyle onları direkt sırt üstü yatırdığınızda, çünkü yeni doğan döneminde 0-4 ayda yüzüstü falan yatıramazsınız. Böyle sırt üstü yatırdığınızda böyle elleri kolları, elleri kolları böyle boşlukta olacağı için kendilerini boşlukta hissederler. Bir de bu aylarda, yani 0-6 ay arasında bebeklerde mara refleksi vardır. Yani boşluğa düşme, böyle bir anda sıçrama. Hani eskiler derdi ya böyle hani elini ayağını böyle şey yapın, sıkın, bebekleri kundaklayın. Böyle elini ayağını oynatıp kendini uyandırmaz diye. Aynen öyle. Bebekler ellerini ayaklarını oynatıp kendilerini uyandırmazlar. Ama bununla ilgili bilinen bir de yanlış var. İşte kalça çıkıklığı yaptığı vesaireyle ilgili. Böyle bir şeyden endişeniz varsa bebeğin bacak kısımlarını kundak yapmadan, yani müslin bir örtüyle ya da biliyorsunuz böyle hazır kundaklar var. Onlardan kullanarak sadece böyle üst tarafını, yani ellerini böyle eliyle kolunu böyle sıkıca sardığımız, yaptığımız bir kundak da bebeği çok fazla rahatlatacaktır. O refleks yüzünden ya da kıpırdayarak kendini uyandırmayacaktır. Bir de daha huzurlu uyuyacaktır. Buna emin olun. Çünkü dediğim gibi anne, nasıl biz bebeklere mesela müzik dinletiyoruz anne karnında ya da işte beyaz gürültü anne karnında duydukları seslerden oluşur biliyorsunuz. Bunlarla uyurken daha huzurlu uyurlar. Nasıl anne karnındaki şeylere aşinaysa kundak da aslında öyledir. Daha huzurlu olurlar ve daha güzel uyur bebekler aslında. O yüzden ben 0-4 ay döneminde kundak yapılmasını kesinlikle öneriyorum. Dediğim gibi hem daha uzun uyurlar çünkü kendilerini uyandırmayacakları için, hem de hala anne karnında hissi kaldığı için daha güzel olur. Diğer bir konumuz şu, tamam kundağa alıştırdık ama 0-4 ay döneminden sonra ben bebeği kundaktan nasıl çıkartacağım? Şöyle yaparak, yani önce bir kol çıkartıp daha sonra kundağı açıp şöyle bir kolu çıkartıp 2 gün falan da öyle. Daha sonra böyle sadece hani böyle gövde kısmına böyle müslin bir örtü. Onu da bıraktıktan sonra şöyle elleriyle tutabileceği, böyle ellerin içinde, çünkü bebeklerin güçleri ellerindedir anneleri. Yani bir şeyleri tutmaktan çok hoşlanırlar uyurken. İşte o kendini boşluğa düşürmemek adına, yani böyle dediğim gibi eli ayağı böyle sırt üstü yatarken çok boşta kaldığı için bebek böyle bir anda sıçrayarak kendini uyandırabilir. Bir şeyleri tutmaktan da çok hoşlanırlar.
Daha sonra kundaktan çıkarttıktan sonra ellerinin arasında böyle örtü tarzı, uyku arkadaşı tarzı bir şey böyle sıkıştırırsanız onu tutarak uyurken de o boşluk hissini 6 aya kadar hala hissetmeyeceklerdir ve bu çok güzel olur. 6 ay döneminden sonra da kontrollü şekilde artık hani arkadaşını ya da muslin örtüsünü yine vererek ama bebeği yüzüstü şekilde yatırarak, tabii her zaman söylediğim gibi kontrolü sağlayarak, ama 6 aydan sonra artık bebek hani böyle bir durumla karşılaşırsa kendini kurtarabilir. Kendini kurtarma şeyine sahiptir, yeterliliğine. Böyle artık daha çok yüzüstü yatırmaya alışarak, yine dediğim gibi eli, ayağı ve yüzü yatağa değeceği için onda huzur bulur. Kendini daha rahat hisseder ve döngü kopmalarında da aslında şey yapar, hani daha çabuk uykuya döner. Böyle boşlukta olmayacağı için. Önerilerim bunlar. Yani kundaktan korkmayın. Rahat rahat kundak kullanabilirsiniz. Hem bebeği rahatlatmak adına. Faydalı olmasını diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.